Şimdiki konuğumuz üyelerimizden ve bu etkinliğimizdeki sponsorlarımızdan LogSign'dan İsmail Helva, direktör kendisi. İsmail Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok mersi. Sizleri iyi görüyoruz. Sizleri iyi gördükçe biz de kendimizi iyi hissediyoruz. Ee, şu anda üçüncü günündeyiz. Ee, daha günü yarılamadık gerçi. Şimdiye kadar olan gözlemlerinizi, fuardaki e, yaşadıklarınızı bize aktarabilir misiniz?
Tabii ki bizim için çok olumlu bir etkinlik oldu. Çok güzel geçiyor. Ee, özellikle e, bizim e, ürünlerimizi kullanan e, davetlilerimizin bizi ziyaret etmesi, onlarla burada tekrar görüşmemiz e, bayağı memnun etti bizi. Umarım kendileri de memnun olmuşlardır. Ee, ben olumlu gördüm. Konuşmacıların e, konuşmalarının faydalı olduğunu düşünüyorum etkinliklerde. Ee, güzel geçiyor. Umarım bugünü de güzel bir şekilde tamamlarız.
İnşallah. Peki sizin S O A R ve S I E M ürünleriniz var. Şimdi e, kurumlar, firmalar e, bu ürünü neden kullanmalı? Bu her iki ürünü sizce neden almalı ve neden kullanmalılar?
Siber güvenlik alanında biliyorsunuz aslında güvenlik önemli bir durum ve kurumların da e, siber güvenlik ile mücadelesinde tehditleri tespit etmesi ve bu tehditlere karşı da önlem alması ve aksiyonların alması açısından özellikle S I E M ve S O A R ürünleri çok çok önemli. Ee, örneklemem gerekirse herhangi bir kuruluma karşı yapılan bir atağın öncelikli olarak hızlı bir şekilde tespit edilmesi gerekiyor. Bu tespit edilme aşamasından sonra da hızlı bir şekilde önlem alınarak bir tepki verilmesi, hızlı bir tepki verilmesi gerekmekte. Biz Logsign S I E M ve S O A R ürünleriyle bunları gerçekleştiriyoruz. Yani hızlı bir tespit ve hızlı bir tepkiyle e, bu önlemi alıyoruz.
Almış oluyorsunuz. Peki LogSign'ın hem yurt içinde hem yurt dışında da olduğunu biliyoruz. İş geliştirme faaliyetlerinden biraz bahsedebilir miyiz lütfen? iki bin yirmi üç hedeflerimiz neler? Yurt dışında şu anda halihazırda nerelerde ürünleriniz kullanılıyor, satılmış durumda ve önümüzdeki senenin hedeflerini de öğrenebilir miyiz?
Ee, bir buçuk sene kadar önce biz yurt dışında Hollanda'da bir operasyon başlattık ve e, Hollanda merkezli olarak yurt dışı faaliyetlerimize başladık. E, şu anda yurt dışı pazarlama faaliyetlerimiz Hollanda üzerinden devam ediyor. on beş büyük distribütörümüz var. Bu distribütörlerimizle LogSign'ı e, yurt dışında tanıtıp pazarlama faaliyetlerini yönetiyoruz, sürdürüyoruz. E, amacımız e, daha da genişlemek, e, dünyanın tüm kıtalarında ürünü e, anlatıp e, pazarlamasını yapıp ülke ekonomisine de, de bu doğrultuda katkı sağlamak, evet.
Katkı sağlamak hem de yerli milli ürünümüzün uluslararası pazarda da yer almak.
Yerli milli ürün olarak da kesinlikle söylediğiniz gibi, evet.
Evet, e, peki son sorum şu. Siz teknik altyapılı bir direktörsünüz, öyle değil mi? E, o zaman güzel bir manşet atabilirsiniz. Siber güvenlik deyince nasıl bir manşet atabiliriz İsmail Bey?
<laughs> Şimdi <laughs> çok ani bir soru oldu. Ee, öncelikle tespit dediğim gibi çok çok önemli.
Hızlı tespit ve hızlı bir e, tepkiyle.
Yine SOAR ve e, C M'den bahsetmiş olduk.
E, SOAR ve S I M'le bağlayayım ben bunu. Evet, Logsign, S I M ve SOAR'a bağlamak istiyorum.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Rica ederim.
Aramızda olduğunuz için, sponsorlarımızdan olduğunuz için, destekleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun İsmail Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun, başarılar.